Bokun içine girmişiz, çıkamıyoruz. Başka bir şey yok. Şeytan ağlamış. Yahu Cenab-ı Allah sen niye ağlıyorsun demiş şeytan. Yahu demiş benden daha şeytanlar dünyaya getirdim, ben niye ağlamayayım ki ya? 1960'ta buraya geldik. Hala böyle yönetim görmedik ya.
Biz çağ atlattık ülkeye diye bir açıklama yaptı.
Çağ yaptı tabii, milleti açlığa mahkum etti. Tabi bunda iyi çağ olur mu yani? Açıkça ne güzel usta biliyor musun? Güzelce ne anlatıyor yani. Yani profesör, doçent değil profesör yani.
Baştakilerine sormak lazım. İşte yani ekonomistim dedi. Ekonomi bu halde işte gördüğümüz gibi. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Memleket öyle. Kusura bakmayın.
Siz gençler zaten kurtarıcımız sizlersiniz. Siz de giderseniz biz poku yedik.
Bokun içine girmişiz, çıkamıyoruz. Başka bir şey yok. Bokun içinde dolanıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Başka bir şey yok. Tasarruf yapın diyor. Neyle yapalım? 10 lirayla ne olur yani? Kendisi 250 bin lira alıyor. Yiyecek içecek avanta. Etin kilosu 600-700 bin lira çıktı. Onlar yiyor ya 250 ya 300 liraya. Etin fiyatını da bilmiyorlar onlar. Anladın mı? Onlar ters şeytanı ters okutuyorlar. Şeytandan daha ileridir. Şeytan ağlamış. Yahu Cenab-ı Allah sen niye ağlıyorsun demiş şeytan. Yahu demiş benden daha şeytanları dünyaya getirdim, ben niye ağlamayayım ki ya? Anladın mı? Daha şeytanlar var demiş ya. Anladın mı? Millet bilmiş selamete gidiyor kıyamete. Tamam mı? <laughs>
Düzelir mi peki bu durum?
Bu seçim bunlar giderse düzelir. Bunlar kalırsa daha beter olur.
Peki seçim erken seçim olmalı mı?
Ya her gün seçim mi olacak ya? Daha yeni seçimde çıktık ya. Seçim seçim en aşağı 50'de 250-300 trilyon alacak. O biri 300 trilyon alacak. Bu milletin sırtında alıyorlar. Ne yapıyorlar? Bunlar her gün seçim mi yapacağız? Seçimden bunlar şeytan be abi.
2026'da ben düzelteceğim diyor ekonomiyi. Tekrar neye düşecek enflasyon?
Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor?
Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek.
Ya Mehmet Şimşek kendini düzeltemiyor. Nasıl burayı düzeltecek? Koca Türkiye nasıl düzeltecek? Siktir etti. Erbakan, Erdoğan yine getirdi. Nasıl oluyor bu? O zaman niye yapamadı? Babacan yaptı. Ondan sonra onu da siktir etti. Dedi haram, haram dedi. 50'ye çıkarttı faizi. Ondan sonra 9,5'a indirdi. Tekrar şimdi 50'de kalıyor. Anladın mı? Mafya babaları, para babaları köşe oldu. Fakir fukara bak ekmek 5 lira. O biri 15 lira oldu. Bu nasıl yönetim ya? Biz bunu 1960'ta buraya geldik. Hala böyle yönetim görmedik ya. Herkes geldi ya. Herkes millete 5-10 kuruş verdi de kendileri de yedi ama bunlar hep bana diyor.
Biz çağ atlattık ülkeye diye bir açıklama yaptı.
Çağ yaptı tabii, milleti açlığa mahkum etti. Tabi bunda iyi çağ olur mu yani?
Açlık çağı mı oldu?
Açlık çağı. Şimdi ne diyor? Bu varlık diyor, kuyruk diyor.
Varlık, yokluk uluğu yok diyor. Ne güzel usta biliyor musun? Güzelce ne anlatıyor yani. Yani profesör, doçan değil profesör yani. <laughs> Ulan millet buraya o günü geldim. De ya buna bir hikaye. Ekmek gelmemiş. Ben de bir fenerinde baktım kimse yok. Dedim ya bu ne kuyruğu? Karının biri dedi ulan ne kuyruğu diye ekmek kuyruğu. Ya abla dedim ekmek satmıyor. Yok ki dedi satar dedi. <laughs> Hayır. Bunlar öyle abi. Kendine Müslüman. Karadenizlere her şey var. Diğeri siktir et diyor. Adam 90 puan alıyor, işbaşı yapamıyor. 30 puan alıyor, işbaşı yapıyor. Böyle adalet olur mu? Böyle adalet yerin dibine girsin. Hadi eyvallah.
Ne görüyoruz?
En büyük sorunum günüm gelse de gitsem diye bakıyorum.
Neden öyle diyorsun?
Bıktım artık, yok.
Neden bıktık?
Böyle hayatımızdan baş. Fazla derine dalmayalım, dalarsak çıkamayız.
Vatandaşın gündeminde ekonomi var. Ne olacak başka? Neden böyle oldu? Vallahi onu baştakilerine sormak lazım. İşte yani ekonomistim dedi. Ekonomi bu halde işte gördüğümüz gibi. Emekliyiz. Asgari ücretten fazla alıyordum ben. Şimdi asgari ücretin yarısını alıyor. Yani böyle bir adalet sistemi olmaz işte. Yani milletin hali böyle. Yapacak bir şey yok.
Ekonomi Bakanı da 2026'da düzelteceğim diyor.
Hiçbir şey düzelmez kardeşim. Bu memlekette hiçbir şey düzelmez. Böyle israf, şatafat böyle olduğu sürece hiçbir şey düzelmez bu memlekette. 8-10 maaş alan var. Nasıl düzelecek bu? Emekliye 10 bin lirayla geçin diyor. Öbür taraftan şey alıyorlar. 10 maaş alıyorlar. 5 maaş alıyorlar. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Memleket öyle. Kusura bakmayın.
Hani aman boş ver, her şey olumsuz bir olumsuz. Herkes olumsuz bana göre.
Abi merhaba. Gündeminizde ne var diye soruyoruz.
Gündemimde yalancı siyasetten başka hiçbir şey yok. Yaşıyorsak sen ben hep beraber yaşıyoruz. Yaşamak buysa. Türkiye Cumhuriyeti büyüktür. Avrupa bizi kıskanıyor.
Ekonomi Bakanı da biz düzelteceğiz bu ekonomiyi diyor.
Vallahi bu saatten sonra beni düzeltemez. Başkalarına baksın. Neyi düzeltecek Allah aşkına ya?
Tek haneye düşüreceğim diyor enflasyon.
Sen inanıyor musun? Ben hiç inanmıyorum o zaman. Siz gençler zaten kurtarıcımız sizlersiniz. Siz de giderseniz biz poku yedik. <laughs> Allah'a emanet.
Vallahi gündemimizde ne var, ne olacak? İşte emekliliğin biraz şey olsa geçinirdik. 10 bin liraya gelse, evet gelse iyi olurdu ama inşallah yaparlar, inşallah yaparlar.
Emekli maaşına zam mı gelse? Emekli yılı olacak demişlerdi.
Daha bitmedi, daha var ya, 6 ay var.
6 ay var.
Daha 6 ay var. İnşallah olur.
Son aya kadar var mı umut?
Olur, ümidimiz var. Ümidimiz var gerçekten. Olur inşallah.
Ekonomi Bakanı 2026 tek haneye düşüreceğim diyor enflasyonu abi.
Vallahi onu bilmiyorum, onu bilmiyorum. Ekonomiden anlamıyorum.
Nasıl anlamıyorsun, cebini bilmiyor.
<laughs> Ya tamam da olabilir yani, düşürebilir yani. Her şey olabilir. Güzel gidiyor. Şimdilik güzel gidiyor. İnşallah iyi gider. Halk ekmeği bak bana şey halk ekmeği 5 lira olmuş. Şimdi fırından alsak 10 lira. Ha, 5 lira ucuz diye alıyoruz. Ne yapalım? Halk ekmeği yani piyasada fakir insanlar var. Onun için yani kuyruk oluyor.
Bir tarafta lüks araçlar, bir tarafta ekmek kuyruğu var.
Ya tamam da İstanbul 20 milyon kişi var. Onu kimde para olup olmadığını kimse bilmez. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Gündeminde abi her şey çok pahalı <laughs> maalesef.
Pahalı.
Yani ben şu an üniversiteye hazırlanıyorum ama gerçekten yani her şey ateş pahası. Bir defter alıyorsun, bir kalem alıyorsun. Çalışmak da zorundasın aynı zamanda. Yani insanlar bu pahalılık ne olacak bilmiyorum yani. Tabii bizim yaşımızdakiler mesela kıyafet alıyor. Dünya ateş pahası. Tişört, pantolon işte ondan sonra günlük işte ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Halk ekmeğine gidiyoruz mesela işte bir şey canımız istiyor. Eskiden mesela 4 lira olan şey şu an 10-10-15 lira. Yani bu gençlerin işi çok zor.
Bir umudun var mı genç olarak?
Bir umudum her şeyin başa dönmesi. Yani eski başa yani çok her şeyin böyle eskiye dönmesi, işte her şeyin uygun fiyatlı satılması.
Ne kadar var?
Ondan sonra insanların iyi olması abi. <laughs>
Ekonomi Bakanı da 2026'da düzelteceğim diyor.
Valla bu piyasada düzeltir diye umut ediyordum ben. Ama yani şey yapmıyor ki, düzeltmiyor hiçbir şekilde. Yani işte bir kafeye gidiyorsun, bir pastaneye gidiyorsun, 100-200 ya da başka bir şekilde alıyoruz. Mesela arkadaşlarla gidiyoruz mesela, bir şey içiyoruz, şu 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 fiyat diyorlar. Ama biz de zaten öğrenciyiz sonuçta. Ondan dolayı öyle yani.
Yani bu geçim sıkıntısı, pahalılık öğrencilere de vurdu.
Maalesef her yere şey vurdu. Üniversiteler pahalı. Devlet üniversitesine gitsen daha iyi. Ben çünkü hem çalıştığım için hem okuduğum için daha güzel oluyor ama tabii bu hayat pahalılığında maalesef yaşanmıyor. <laughs> Güzel bir meslek edinip yani güzel bir meslek edinip yani kendi işimi kurmak istiyorum aslında. Tabii yani başkanımız tabii bu her şeyini ucuza, her şeyi ucuza <laughs> hani şey yaparsa, uygun fiyata satarsa, her şeyi hallederse her şey olur zaten.
Pahalılık, maddi. Yani hiçbir şeyimiz bence düzgün değil. Ben hiç memnun değilim. Hele gençler için çok endişeli ve kaygılıyım. Yani bilemiyorum, kimse kimseye dur demiyor. Hiçbir engel alan, yani bir dur demek yok, bir engel yok, bir kontrol yok. Herkes kendi bildiği gibi yaşıyor. Ben öyle diyorum şu cahil kafamla. Yani bir emekli 10 lira bile kira değil, emeklinin maaşı 10 lira. Bayramda devlet para veriyor, bayram parası. Kendin emekliysen alıyorsun 5.000 lira. Ben mesela yetim maaşı alıyorum. Yani yetim değilim, büyüğüm yani. Dul ve yetimlere kesiyor. Ya bize ver esas o 5 lirayı. Hatta bize 6 lira ver. Niye kesiyorsun emeklinin Dul ve yetimin şeyini. Yani hiçbir şey yok, düzen yok, hiçbir sahiplilik yok. Herkesi bırakmış kendi haline, geçinebilirsen geçin. Yani çok şükür elhamdülillah. Hani yetirmeye çalışıyorum yani. Mesela ayda bir et alıyorum. Niye ben ayda bir et alayım? Haftada bir et almak isterim. Doğru değil mi? Yani her şeye zam, suya zam, elektriğe zam, doğalgaza. Ya hiçbir düzen yok. Hiç kimse birbirine dur diyen yok. Herkesin tuzu kuru. Seni beni düşünen yok. Ben böyle <laughs> düşünüyorum, ne diyeyim.
Bugün aldığın 10 milyarla nasıl geçineceksin? Nasıl yiyip içebilecek misin? Geçin diyorsun. Bunu yetkililer ilk önce kendi yakınlarından bir örnek alsınlar, halka şey versinler, örnek olsunlar diyelim. Nasıl diyeyim? Diyeceğim bu.
Peki Ekonomi Bakanı düzelteceğiz biz bu durumu, 2026'da enflasyon düşecek diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bunlara pek halkın gündemini değiştirmek için konuşulan kelimeler olarak görüyorum. Çünkü yoksa bu geçen yıl 6 ayın içinde emekleri oyaladılar, verilecektiler. Yılbaşı geldikten sonra da yine aynı oyunlar yani ama emeklerin veya halkımızın Allah yardımcısı olsun. Ben şahsi adıma pek güvenim yok. Vallahi ben baştaki yönetimin yeterli olmadığını yani veya görevlilerin yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu görevlilerin değişmesi veya hükümetin değişmesi veya hükümetin içinde değişmesi olmak görünüyor. Yoksa bunun başka bir alternatifi yok. Yani yoksa aynı düzen giderse aynı düzen fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle ya hükümet içinde değişecek ya hükümet değişecek.